Evet, videoların başında ve sonunda konuşma olmadığı için bunları sonradan eklemek istedim.
Şu araba CB'ye benziyor.
Burası Sembol'deki Toy Shop'tu. Raflarda herhangi bir şey yoktu. O yüzden çok fazla bir şey çekemedim.
Bunlar yeni değil de arkada yeni koliler açıyor. Ne dedin bu fikre?
Şimdi D&R'a geldik. Burada <laughs> son Kars bükücü Kadir'i görüyorsunuz.
Yok gibi ya.
Buraya da çıkartmışlar bir şeyler ama.
Burada şeyleri görüyorsunuz. Birkaç tane yeni poşet Lego getirmişler. Polly Pocket deniyor onlara da. Regularları da yenilemişler gibi ama güzellerini almışlar.
Burada yok bir şeyler. İleri almışlar Legolarları.
Son olarak Aras'taki Toys'a geldik. Burada da çok kalabalık. O yüzden çok fazla rafı çekemedim. Ama buraya F1 Legolar gelmiş. Bunların birkaç tanesini göstereceğim şimdi.
He-Man var.
He-Man nerede var?
Şu.
Ha, yok, onu istemiyorum. Başka bir şey yok gibi. Ha. Bunlardan da Lamborghini Lambo.
Durdurup bakalım mı? Var mı yok mu diye. O zaman yine yani sonsuza kadar dur.
Aa, sen bak şimdi.
Tak çıkar tak çıkar olacak.
Aa, teknolojiye bak.
Buradan ekran gözüküyor.
Sana bir şey değil mi?
Oldu.
Teknoloji var ya.
<laughs>
İnanılmaz bir teknoloji.
Tamam gözüküyoruz.
Tamam oldu.
İnanılmaz. Tamam, sen oradan araya bakarsın.
Tamam güzel gözüküyor evet.
Hepimiz de gözüküyoruz bu arada.
Evet, güzel gözüküyor. Tamam da oraya bakmayacağım.
Tamam oldu mu?
<laughs> Bakmaya gerek yok. Ama sen oradan bak da bize gösterirken. Allah gözüküyoruz mu?
Oğlum tabii gözüküyoruz.
Oğlum gözüküyor işte ya.
Ha şu, hayır şöyle olarak. Ha, seni gösterelim de.
Evet.
Ha.
Çok iyi ya böyle.
Şuraya, ha, bu mükemmel bir teknolojiymiş ya. Hadi açıp yapalım. Yine siz yapın, ben parça veririm size.
Ama açılış yapmadın ki.
Merhaba.
Nasıl yani? Merhaba. Zaten şey Hunt'ın devamı bu aslında.
Hunt'ın devam, biz giriş yapmışız zaten. Bir haberimiz yok.
Geçenkinin kapanışı yokmuş ya. Tak diye video bitiyor video.
He, görüşürüz dememişiz. Ama 200'lü. Bu zaten benim size parça vermeme gerekiyor ki. Ayrı ayrı ver.
Yani iki tane yine bu.
Tabii ikiye böleceğiniz.
He anladım.
Birini siz yaparsınız, birini siz yaparsınız. Ha. Büyükten yap.
Ben sana parça vereyim bu sefer.
Yok.
Geçen sen yapmadın.
Yok ya, yine ben hallederim sana. Ben yine bu iş bende.
Ya Spider-Man'i yapayım, sen diğerlerini yap ya. <laughs> Spider-Man'i yapayım. Yapacak mısın?
Bunlar hep karşı olabilir mi?
Hayır.
Hayır.
O ne biliyor musun?
Ha, saç.
Direkt. Onun kitapçı yok değil mi ama? Yok.
Yok.
Bence bu buraya.
İnanılmaz mantıklı. Spider-Man değil mi? Sen başla ya, ben Spider-Man parçalarını alıyorum ben sadece.
Tamam.
Bir de bacağı aldım ama ben Spider-Man bitti.
Ağları var bir de.
Direkt nasıl oldu?
<laughs> Custom direkt olmuş biraz sanki.
Çok iyi.
Bir direkt o. Adamı yaptırıyor bir de.
Ben de diğer adamı da ben yapayım.
Mini figürü bana ver istersen.
Ya da yapmayayım.
Saç burada.
Spider-Man yapayım ben ya.
Var, saçı da var.
Sen yap ya, ben sadece Spider-Man yapacağım.
Onun şöyle bir şey var. Tasarruf var.
Bu bir tanesini
Boynundan şeyin arasına takılıyor.
ben Spider-Man takmadım.
Evet, tamam.
Spider kafası yok mu şimdi?
Yok. Kel o.
Buraya değil mi?
Şunu çıkartacağız.
Keşke Octopus'u ben yapaydım ya. Ağları böyle olacak değil mi?
Evet, tamam abi.
Evet. Abi bunun kolları var. Çok iyiymiş lan.
İşte kolları çok iyi.
Kolları hoşuma gitti.
Spider-Man mal çıkıyor çünkü. Düşüyor. Baksana.
Kollarını havaya kaldır biraz şöyle.
Durmuyor. Böyle değil, böyle olmaz ya.
Çok iyi prodüksiyon ya valla.
Güzel bir...
Şu...
Bu arada üstteki kamera, alttaki kamera değil.
Evet.
<laughs>
Şöyle böyle bir şeyler.
Kolunun bir tanesi geliyor.
Ya düşme işte ya. Düşüyor neyse. Evet, sen yapabilirim.
Kolunun biri.
Bu da arkasına girecek. Bu ne lan, hamsi var?
<laughs> Hamsi var.
Çöpün içine mi girecek?
Harbiden balık var.
Ulan hamsi tuttum seni.
<laughs> Çöpün içine koymuş şimdi.
<laughs>
Güzel de sakin yere oturduk ha.
Eymen sen hiçbir şey yapmadın.
Ben mi? Ben yaptım işte, bunu yaptım. Düşüyor ama.
Başarılı.
İşte bir sonraki sayfaya geçince yapacağım. Sırayla. Bir bunun kafasına falan bir şey sokayım.
Düşmez. Ayaklarını artık geri aldım. Kollar bitti mi? Bir tane daha var. Bir tane daha.
Bir tane daha var.
Şu kenarda dursun da.
Kadir hiç yardım etmiyor ki.
Ben yardım etmiyorum ya. Gerek yok.
Balıkla oynamaya gelmiş Kadir.
Biraz feci yolda. Siz kol yapıyorsunuz, ben sadece bakıyorum. Siz kolları yapın, ben öbür sayfaya geçeyim. Arkasını çevir diyor. Geç arkasını çevirip takın diyor.
Kolun bir tanesi ters olmuş.
Keşke ben yapsaydım.
<laughs>
<laughs> Şu an ters mi hala?
Tamam. Yok. Ters tarafından bağlamış.
Oha, bu ne kadar çok şey var. Eline bunu vereceğiz. TNT'yi. Bir tane koluna vereceğiz bunu.
Bunlar nereye? Bir tane eline hepsi.
Bak bunu sen gitme. Bunu buraya böyle koyacağız.
Şunlardan birisi eline. Şu da diğer eline. Nerede şu TNT'de?
Ya bu buraya değilmiş ya.
Bir şey tutulacak mı? Nasıl tutulacak? Ha, tutulur. Çok güzelmiş bu arada.
Harbiden.
Çok güzel.
Ben yine ters takmışım.
<laughs> Hepsini çevirmişsin değil mi?
Dur. Ha.
Bunlar kolu aynen. Hepsini öyle takman lazım.
Hepsini mi ters takmışım?
Evet, hepsini alttakileri de çevirmen lazım.
<laughs> Yanlış sayfaya gidiyorum zaten. Daha buradayız. Bunu ben hallettim. Sonra Doktor Octopus'u mu koyacağız? Yeşil olan şey ne? Bu çöp.
Onlar burada.
Hayır.
Daha gelecek onlar birazdan. Bence.
Tamam, ben şimdi anladım. Bunu buraya koyacağız. Bunu buraya koyacağız.
Şimdi düzgün hali.
<laughs>
Çöpü koyduğumuz yer fark ediyor mu? Çöpü böyle koyacağız bu tarafına. Şişeyi bu tarafına. Yok yok, böyle değil, dur.
Şunu çeviririz.
Aynen. <laughs> Tamam. Böyle.
Mazgal var bir tane.
Mazgal gibi bir şey. Aynen öyle. Evet, buraya mı bu?
Evet.
Aynen.
Balığı at içine.
Banana.
Muz balık.
Banana burada.
Muz balık şey.
Kemik.
Kemik. Kemik de burada. Hamsinin kafası dışarı baksın. Banana şey oluyor mu ya? Yok. Banana yanında duracak böyle.
Aynen.
Al diyor bunu.
Sen o kadar al.
<laughs> Aldım bu kadar.
<laughs>
Siz de yapın ya. Niye ben yapıyorum?
Ben sana parça veriyorum.
Ben bunu yapacaktım sadece. Bitti o.
Tutuyor mu o eli şeyi? Şu eliyle.
Evet, tutması lazım onu.
Aşağıdan. Ha öyle aynen öyle.
Öyle değil ya. Öyle mi? Sanki öyle göstermiyordu ya. Ver be.
Şu ses videoyu fark etmiyor. Alttan işte. İki yukarıda kalacak.
Öyle mi?
Ha öyle aynen. Bir de eline renk ver bir tane.
Niye?
Eline ver diyor galiba. Eline mi?
Dursun, önünde dursun diyor. Böyle dursun diyor.
Önünde dursun diyor.
Bir dursun sonra bakarız ya. Boşuna uğraştırmayalım. Oho, ben sana parça veriyordum geçen hafta, sen bana Hiç vermiyor bu sefer.
Söyle böyle yap.
Boşuna mı geldik? Ben sana ama ben söylemeden yani boşuna geldik ya.
İstemedin ki ama. Lastikleri yapayım.
Bunu böyle
Ne istiyorsun başka?
bundan
Bundan bir tane ha.
bir de ikili şeyden böyle mi yaptım? Galiba böyle diyor değil mi? Ne diyor?
Yok değil mi?
Bunu böyle üst üste tak mı diyor? Ondan sonra mı yap diyor?
Evet.
Aynen.
Evet.
Bunu böyle üst üste tak. Sonra oraya tak diyor. Sonra buraya tak diyor.
Öbür türlü. Öbür türlü.
Böyle.
Şu parça var şurada.
Ne bu mu?
Evet.
Nereye?
Şuraya.
Buraya.
Parça geldi. Altında.
Altına girecek böyle. Ama bu şey gibi. Annenin tekerleği yok.
Araba.
Hoverboard. Böyle bir şeyler var.
Çıktı.
Tam neresine ya?
Şimdi tekerleği takacağız herhalde.
Bu burasına mı? Aynen. Aynen tekerleği.
Ucunu tak diyor önce, sonra tekerlekleri taklayacak herhalde. Aynen.
Yani ucunu tak. Tekerleği
Normalde bunları çıkartma olarak veriyorlar. Bunda böyle boyalı gelmiş.
Güzel duruyor.
aynı yönde takayım mı? Bunu niye yaptılar ki o zaman? Tekerlek olmasaydı öyle hareket etseydi.
Başka ne istiyor?
Bunu istiyor.
Bunlar silahları geldi.
Bu bayağı iyiymiş ha. Böyle de yapabilirsin, böyle de yapabilirsin.
Silahları geldi.
Böyle takılıyor değil mi?
İşte.
Buraya. Bu ne?
Silahın arkası.
Ama bunu yapmadım. Bunu. Bu ne?
Tamam, onun içine şey mekanizması vardı ya.
Bu herhalde.
Böyle.
Nasıl sokuluyordu? Hani şurada.
Böyleydi galiba.
Aynen.
Oradan silah atıyor herhalde.
Evet, tamam.
Ben bir şey yanlış yaptım ama. He, yanlış değilmiş.
Bunlar var.
Ama bak düz durmuyor ha. En ufak bir şeyde gidiyor neyse.
İki teker daha. Fizik kuralları.
Oğlum ne olmasını bekliyorsun?
<laughs>
Sen buraya.
Bir tane daha var muhtemelen.
Sen nasıl? Şöyle.
Aynen.
Şimdi diğer tarafa da aynı.
Aynısı, aynı. Neden tabii.
He, buralara o yuvarlaklardan koyacağım.
Direksiyonlar var.
Bunları koymayalım çünkü yanlışlıkla fırlar.
Evet, onları sonra koyarız.
Bu beyazları koymayalım.
Bunu evde koyar fırlatırım kameraya doğru.
Aynen. Yani kapanışı şöyle yaparsın. Kamerayı kapatır ama bu kameraya. Yanlış.
Ters takıyorum ben tabii. Tamam böyle. Tamam, mermilerini koydum. Bitiyor, bitti. Bitti bu kadar.
Şimdi bunu oturtur diyor. Yani bunu otururken nasıl? Sen tamam ağlarını çıkaralım.
Ayakta sanki. Havaları aynen ağsız.
Ağlarını bir çıkaralım. En son şey yaparız ya.
Çok parça attı burada.
Evet.
Gerçek usta.
Sen ellerin havada dur.
Kapı parça attı.
Bak bak şu benim o şey.
Acaba dörtlü otursa nasıl olur? Ha, yan giriyor. Ha, tamam.
Tamam bu oturdu. Aa birisi oldu. Bak burada da eline vermemiş. He bak ver şimdi ben ayarlayacağım size. Size aynısını yapacağım. Sahne canlandırması. Bak şimdi.
Şu an yakın çekim yapabiliriz aslında.
Aa, ne?
Yakın çekim.
Aa, olabilir.
Sahne canlandırması yapacağım. Oha müthişim lan ben. Bu da burada duruyor. Dur muz var. Muz. Spider-Man. TNT. He. Dur şurayı bir toparlayalım. Şu pembe şeyleri de koyalım da bombaymış gibi. Böyle dağınık koyalım da bak şey olsun. Anladın mı? Bunlar hep şey. Kafasına mı sokacaksın?
<laughs> Biraz da custom.
Aa bu da buraya koyulabilir o zaman. Sana bir şey diyeyim mi? Mükemmel bir teknoloji buldum ya. Bunları böyle dağınık şey olacak.
Teknoloji ya.
Sanki etraf patlamış gibi. Bunlar da A. Sana bir şey diyeyim mi?
Çocuk custom biliyor.
Benden mükemmel dioramacı falan olur. Ya işte sen orayı aldın. Aldın değil mi orayı? Bu gidiyor onlar.
Mükemmel custom'cı ne oldu?
Mükemmel oldu lan burası. Şöyle oluyor. Octopus şöyle oldu.
<laughs> Kafası çok komik. Onu alalım hadi bakalım. Güzel oldu.
Mükemmel.
Güzel oldu.
Kapatayım mı?
Çok güzel.
Güzel oldu.
Çok güzel.
Kapanış yapalım bir tane. Tekrar geri koyalım.